Merhaba sevgili gençler, Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda kimyasal tepkime türlerini inceleyeceğiz. Tepkime türlerinden ilki olan yanma tepkimelerine bakacağız. Kimyasal tepkimeler girenlerin ve ürünlerin türüne göre sınıflandırılırlar. Biz bu sınıflandırmayı 5 bölümde inceleyeceğiz. Yanma tepkimeleri, analiz yani ayrışma tepkimeleri, sentez tepkimeleri, oluşum da deniliyor, asit-baz tepkimeleri, çözünme, çökelme tepkimeleri olmak üzere. İlk inceleyeceğimiz tepkime türümüz yanma tepkimeleridir. Yalnız yanma tepkimelerine geçmeden önce bilmemiz gereken iki önemli nokta var. Bunlardan ilki, maddelerin reaksiyona girme isteklerini biz reaktiflik diyoruz. Reaksiyona girme isteksizliğini ise asallık diyoruz. Bu iki kavram karşımıza çıkacaktır. Bunları bilmemizde fayda var. Yanma tepkimeleri. Maddelerin oksijen gazı ile tepkimeye girerek gerçekleştirdiği tepkimeler yanma tepkimeleridir. Bir yanma olayının olabilmesi için yanacak maddeye, yakıcı maddeye ve tutuşma sıcaklığına ihtiyacımız vardır. Yanma tepkimeleri sonunda yanan maddedeki elementlerin oksijenli bileşiği oluşur. Örneklerimize bakalım. Karbon katı halde oksijenle reaksiyona giriyor ve karbondioksit gazını oluşturuyor. Yine karbon sülfür bileşiğimiz var. Karbon disülfür oksijenle tepkimeye girmiş. Karbondioksit ve kükürt dioksit bileşiğimizi oluşturmuş. Yanma tepkimeleri ekzotermik tepkimelerdir. Ancak azot oksijenle tepkimeye girdiğinde ısıya ihtiyacı olur. Yani azotun yanma tepkimesi endotermiktir. Bunun dışında kalan tüm yanma tepkimeleri egzotermiktir. Yapısında karbon ve hidrojen bulunan organik bileşiklerin yanma tepkimelerinde karbondioksit ve H2O oluşur. Örneğimize baktığımızda C3H8 oksijenle tepkimeye giriyor. Tepkime sonunda karbondioksit ve suyumuz oluşuyor. Yanma olayını hızlı ve yavaş olarak iki bölümde inceleriz. Hızlı yanma alevlidir. Tutuşma gözlenir. Yavaş yanma ise alevsizdir. Tutuşma gözlenmez. Hemen bunların örneklerine bakalım.
Hızlı yanma, yani alevli ve tutuşmanın görüldüğü yanmalara biz kağıdın yanmasını, odun, kömürün yanmasını örnek verebiliriz. Yavaş yanmada ise tutuşma gözlenmez, alev yoktur. Demirin paslanması ve metallerin oksitlenmesini örnek olarak gösterebiliriz. Bir maddenin yangın söndürücü olarak kullanılabilmesi için yanıcı ya da yakıcı olmamalıdır. Havadan ağır olmalıdır. Yani yoğunluğu havadan büyük olmalıdır. Tutuşma sıcaklığı çok yüksek olmalıdır. Yanmaya karşı asal olmalıdır. Örneğin karbondioksit gazını gösterebiliriz. Hemen bir soru ile konumuzu pekiştirelim. Yukarıda 3 tepkimemiz var. Bunlardan hangileri yanma tepkimesidir demiş bize. Bakıyoruz, ne demiştik? Maddelerin oksijenle verdiği tepkimeler yanma tepkimeleriydi. İlk örneğimize bakıyoruz. Demirin oksijenle tepkimesini görüyoruz. O halde diyoruz ki birinci örneğimiz yanma tepkimesidir. İkinci örneğimizde azotun hidrojenle tepkimesini görüyoruz. Oksijen yok burada. O halde diyoruz ki yanma tepkimesi değildir. Üçüncü örneğimizde ise organik bir bileşiğimiz var. Oksijenle tepkimeye girmiş. Sonunda karbondioksit ve su oluşmuş. O halde yanma tepkimesidir diyoruz. Baktığımızda 1 ve 3 yanma tepkimesidir. Cevap şıklarına baktığımızda D şıkkının doğru olduğunu görüyoruz. Diğer örneğimize bakalım. Metan gazının yanması ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur denmiş bize. Egzotermiktir, hızlı yanmadır, yanma sonucu su ve karbondioksit oluşur denmiş. Azot gazı dışındaki tüm yanmalara biz ne demiştik? Egzotermiktir demiştik. O halde metan gazının yanması egzotermiktir, hızlı yanmadır. Yavaş yanma metal oksitlerde ve demir paslanmasında görülüyordu. Yanma sonucunda organik bileşiklerin yanmasında su ve karbondioksit oluşuyordu. O halde 3. şıkkımız da doğrudur diyoruz. Baktığımızda 3 ifademiz de doğrudur. Cevabımız E'dir diyoruz. Evet gençler, bu videomuzda yanma tepkimelerine göz attık. Bir sonraki videomuzda yanma tepkimeleriyle ilgili soru çözümleri yapacağız. O zamana kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.